Selamünaleyküm dostlar, Slot Oyunları kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum canlar ve bonusta mıyız? Ah değiliz be, değiliz be. Selamünaleyküm diyorum ketelerim, canlarım, ciğerlerim, minnoşlarım, kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum cancağızlarım. Evet şöyle kimler burada kimler değil bilmiyorum ama şöyle yeni gelenler bir selamlar da versinler, ona göre hemen hızlıca ne yapalım, yayınımıza başlayalım canlar, başlayalım başlayalım. on üç kişiyiz fakat like'ımız hala yedide kalmış. Olsun, canını sağ olsun. Bir tane Özlem mi geldi şimdi?
Ascend.
Koca canlı yayında bir tane moderatörüm mü var şimdi? Başka kimse yok mu? Oy sarılar lan. Ananı sikeyim, sarılar atmadı. Sağdaki kalp emojilerini yırtıyoruz demişler. Ben de şimdi şuradan ufaktan farmlamaya başladım. Eee cancağızlar ne yapıyorsunuz? Keyifler yerinde mi? Minnoş musunuz? Oy beklemiyordum. Bir ben geldim yazmış. Vallahi herhalde Özlem bir tane sen geldin. Başka gelen giden yok gibi duruyor.
Olympus.
Ne oldu lan bugün gündüz canlı yayın yapmadık diye bize tripli misiniz chat?
Legacy.
Anlamadım ki.
Ascend.
Oğlum kimse yazamıyor, ben anlamadım ki. Bol şanslar. Ahmetciğim hoş geldin kardeşim. Hoş geldin. Sefalar getirdin canım. Beni nereden gördün? Nereden tanıdın? Nereden sevdin sen? Evet. Şimdi başka kim var? Bir tane Ahmet var. Chat şöyle bir ses verin. Sırdaşçım hoş geldin. Özgür saplamaya mı geldin? Aslan kardeşim yazmış. İçinden geçeceğiz kankam. Eğer kısmet olursa diyelim. Garanti vermiyoruz çünkü biliyorsun ki oynadığımız şeyin ismi kumar. Muratcığım ve selam kardeşim. Özercim aleykümselam aleykümselam hoş geldin. Sefalar getirdin. Niye bildirim gelmedi demiş. Ben de bilmiyorum. Kimse de para yok, izlemeye bile gelmiyorlar demiş. Lan ne alakası var?
Olympus.
Parayla izlemenin ne alakası var kardeşim?
Legacy.
Ben de çözemedim ki niye bildirim atmadı bugün. Evet enteresan bir şekilde yayını bulamadım yani. Ama ve lakin ve fakat oğlum bu bedavadan bonusa girdik. bin dört yüz lira arada mı yapsaydın da beni böyle heyecanlandırmasaydın anasını satayım. Bedavadan bonusa girdik, para kazanamadık ya. Böyle şey olur mu ya? Hoş buldum demiş. Lan izlemek bedava, sadece bildirim gelmedi yazmış. Aynen öyle kanka, bunun parayla pulla bir alakası yok ki. İnsanlar bedavadan izlemeye gelebiliyor. Telefonunda YouTube olan herkes izleyebiliyor yani. on iki like'ımız olmuş. Hadi şöyle bir serisinden like'lara basalım. Şu keşfete çıkartalım. Ne oluyor burada? Ne oluyor lan? Oy, al süper arkana yaslan demiş. Kanka ben genelde biliyorsun ki Gates of Olympus'u süper alıp taraftarı olan bir insan değilim. Şuradan on altı K'dan yapıştıracağım baba ya. Çaçat! Süper Scatter'la. Oo vallahi güzel. Girdik süper Scatter'la oyuna girdik. İyilik düştük gene yazmış. İyi olmuş ya Özgür dedenin bedava oyun alıp max verdiği bir savaş vardı. Ee, o ne oldu, kayboldu demiş. Vallahi kanka onu bugün gündüz sesli sohbetimizde, Telegram'daki sesli sohbette gördüm de. Yani sonrasında bir daha ben de görmedim. Düşmeyin kardeş.
E nasılsınız arkadaşlar? Keyifler nasıl? Yerinde mi? Minnoş musunuz? Görüşemiyoruz mesela. Nasılsınız? Ne bağırıyor oğlum mu demiş. Vallahi bağırmıyorum abla ya. Tamam. Patlatacağız. Patlatacağız. Beni nereden gördün, nereden sevdin, nereden tanıdın sen? Kardeşim on altı bin lira giriş ödedin, tamam eyvallah da yani. Hani üç beş çarpan at, ne bileyim hani ufak bir miktar kar yaz. Yani kardeşim çünkü daha alım yapacağız.
Olympus.
Hamdolsun kardeşlik, sen nasılsın, iyisin inşallah, günün nasıl geçti demiş. Vallahi şükür günüm güzeldi. Oy, taçları taşaklı bir şekilde patlatıyoruz, güzel. Pancar sulamaya devam demiş. Allah kolaylık versin. Hac ümre işleriyle uğraş. E, dur işte demiş. Sen nasılsın yazmış. Vallahi şükür kardeşim, nasıl olsun. Ben de uğraşıyorum. Ee, bir de yeni kanalda yayın olacak sanıyordum. Ee, bugün erteledik mi ne oldu yazmış. Vallahi kanka muhtemelen erteledik ya Murat. Bugün bugün dinlenmeye vereceğim. Bugün sadece gece yayını yapacağım. Biraz da dinleneyim kanka ya. Gerçekten e, gün içinde de birazcık atraksiyonda geçiyor. Mesela bugün birazcık erken kalktık. Ne koyayım, sabah on bire alarm kurduk, tamam mı arkadaşlar? on bire alarm kurduk. on buçukta Kemal Özgür Özgür efendim diyorum, cevap da vermiyor. Geliyor yanımdan geçiyor, tamam mı? Yanımdan geçerken Özgür efendim kral diyorum. Cevap yok. Çıldırdım sabah. Hayırlısı. on üç like'ımız olmuş arkadaşlar. Şöyle sizden ricam ekranlara bir çift tıklayabilirseniz sevinirim. Kanalımızın yetmiş dördüncü canlı yayınından herkese selamlar diyoruz tekrardan. Özgür sen seste uyudun mu bugün yazmış. Muhtemelen uyuyakaldım Özlem. Çünkü gözümü bir açtığımda bayağı bir geç olmuştu. Bugün benim için de bir tık yorucuydu ya. Gerçekten yorucuydu yani arkadaşlar. Çok bir şey yapmadım ama yorulduğumu hissettim, bilmiyorum. Hala mesela omuzlarım ağrıyor. Niye bilmiyorum. Oo, number number.
Mighty power.
E arkadaşlar konuşmayacak mısınız ya bu kadar adamız? Dinlen tabi vallahi, yayından sonra sese sonra herkese yetişmek zahmetli, dinlen demiş ama şöyle bir max verse de demiş. Öyle dinlensen süper olur yazmış. Vallahi kanka bir şey değil mi sana? elli bin x'te istemiyorum bak. Bu oyundan elli bin x istemiyorum. Bana yedi yüz yirmi T L yerine yani on altı bin liralık satın alımıma yedi yüz elli, yedi yüz yirmi T L yerine yirmi beş bin on bin x ödesin atla koyayım ya. bir milyon altı yüz yapar kardeşim. Ben şarkı söylüyordum. Bülbül sesime dayanamadım herhalde yazdım. Muhtemelen muhtemelen. Bugün Telegram'da sesli sohbet başlattık arkadaşlar. Ama epey de bir konuştuk yani. Sardı. Sonrasını hatırlamıyorum. Yok bende sonrası. Allah'ım ya Rabbim şu like atmayanları inşallah cırcır eyle ya Rabbim. Amin. Erol Güler demiş ki selamünaleyküm, bol şanslar kardeşlik. Aleyküm selam, eyvallah arkadaşlar, eyvallah, sağ olun sağ olun. Aha Kenan abi de geldi, boku yedik.
Ascend.
Kaçın kaçın kaçın.
Mighty power.
Ben de uyumuşum yazmış. Vallahi ben de uyudum da arkadaşlar. Şu YouTube'dan bir uyarı alıyorum ya. Şu yayını bir kapatıp geri açsam nasıl olur? He, geri gelir misiniz? Bir tekrarlayalım yayını. Repeat after me baby. Ee, dede Domalting'e bağladı yazmış. Vallahi kardeşim bir tık Domalting'e bağlamış gibi. Bol şanslar. Savaşçı Ensar hoş geldin kankam. Aleykümselam. Chat ben bir saniye yayını kapatacağım. Tekrardan geri açacağım çünkü bildirim falan atmadı kimseye. Anan kim çarpan at lan. Dede ne olur lan. Kaldır sekiz yüz katı var. on k ödersin bak. Kafadan on k ödersin şuraya. Siktir git buradan. Ben bir dakika müsaadenizi isteyeceğim chat. Bir yayını hemen kapatıp geri geliyorum hemen. Ee, yayına gelir gelmez herkes bir like'a bassın. Güzel etkinliklerle geldim. Bir site temsilcimiz var. Onu çağıracağız. Güzel bir yayın yapacağız inşallah. <coughs> Hemen geliyorum.